Bu faili meçhul saldırıları kuvvetle kınıyoruz.
Ona göre çekeceğiz kısa.
Faili meçhul bütün saldırılar aslında faili malumdur. Bunlar genel olarak gericilik ve faşizmin güçleridir.
Çay getir bize de.
Ben tabii
Koydun. Tamam. Burayı da getir.
Mersin Emniyeti'nin bu konuda gereken titizliği göstermesini istiyorum. Çünkü aynı gece seçim bürosuna saldırı biraz fazla.
Seçimi yani ona göre me haber ediyor. Bura hazırya var.
Bunların kontrol edilmesi ve güvenliğinin alınması için yetkilileri göreve davet ediyoruz.
Tamam. Mego uzman jê roko hûn hazır. Dejme roko saat peyva
Bizim çalışmalarımızı etkilemez.
Hazırın.
Biz genel olarak seçim bürolarımız bizim için
Kîjan rê belirlemiş dibe em ê rokê bên wê derê wan bînin cem hev pariya nan jî û îşî xabar
hareket noktalarıdır. Esasen bizim mücadelemiz halkın bağrında sürüyor. O nedenle bunlardan etkileneceğimizi sanmak boşunadır ama bu
Yani gerek zaten zamanı seçimi o zaman çi sadece wê bên bêjin wexta çî kir wekî rokê û berê bê pê uğraşmış.
genel olarak seçime hile, şiddet karıştırılması yönünde bir eğilimin canlı olduğunu da gösteriyor. Bu uyarıyı aldık, kaydettik, gereğini yapacağız.
Yani
Buna göre çalışmalarımızı daha güçlü ve daha etkili kılmaya gayret göstereceğiz.
tamam bu camêrê yani cime bu me bê wan.